Merhaba arkadaşlar, Loto Katan kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. on numara yirmi yedi Nisan iki bin yirmi günü yapılacak olan pazartesi günkü çekilişle ilgili tahmin ve analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Uzun bir e, süre ara verdik bu salgından dolayı. Hayırlısıyla salgın da dengelenmeye başladı. E, bakalım analizlerimize durum nedir, ne değildir. Hep beraber izleyelim. on numara ve tahmin ve analizlerimde bu hafta klasik yöntem, tablo yöntemi, tüm yıllar analizi ve iki bin yirmi özel sayılar gruplandırması hakkında e, bilgi paylaşacağım. Bu e, sizin kendi hazırladığınız sayılarla beraber e, tamamlanacağına inanıyorum. Klasik yöntem her zaman söylediğim gibi e, kırk toptan oluşuyor. Minimum on, maksimumda on beş top tutuyor. E, bu hafta klasik yöntemde gelmesini beklediğim sayılar, biraz renk görüntüsü biraz kötü gibi ama sayıları okumak istiyorum. E, iki, altmış sekiz, on, kırk bir, altmış dokuz, yetmiş bir, dört, bir, otuz dört, sekiz, kırk altı, elli sekiz, kırk sekiz, otuz beş, seksen, yirmi dört, otuz yedi, yetmiş dört, beş, on dört, yirmi üç, kırk yedi, yetmiş üç, altmış, yetmiş iki, elli iki, elli beş, altmış bir, on yedi, otuz iki, yirmi dokuz, altmış iki, yetmiş yedi, on altı, otuz altı, yirmi, yetmiş beş, otuz üç, yirmi sekiz, kırk. Şimdiden ekran görüntüsü alıp e, kenara koymuş arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi vereceğim dört ayrı yöntemi birleştirin. İçinde ortak sayıları belirleyin. E, büyük bir olasılık e, sizdeki sayılarla e, farklı varsa bu gruplardan topunu bu şekilde seçip kullanabilirsiniz. Tablo yöntemi dediğim gibi tablo yönteminde size yirmi top şeklinde e, altı klasik tablo veriyordum size. Her yaptığım bu işte analizlerin hepsinden çıkan bir tablo var. Bu tabloları ortaklaştırıp bir hale getirip klasik yöntem oluşturuyorum zaten. Tablo yönteminde yirmi top veriyorum. Mesela birinci tablo yöntemi Loto Katan sıfır sıfır bir olarak kodlandırdığım yöntem. Ee, burada e, birler basamağından tek top seçmişim. otuzlar basamağından da tek top seçmişim. otuz tekrar top olarak yüksek geldiği için burada görünüyor. E, bu tablodaki sayıları sizlerle paylaşayım. Ekran görüntüsü veya göremeyen e, olursa diye. Tablo bir, sayılar bir, on, on iki, on altı, on sekiz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, kırk iki, kırk üç, kırk altı, elli bir, elli altı, elli yedi, altmış dört, altmış altı, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, seksen. Tablo ikide, tablo ikide baktığım zaman genel olarak elliler grubundan top yok. Ee, buradaki mantık da hangi bir grubun olmaması üzerine kurduğum bir mantık. Buradaki sayılarım, e, tablo ikideki sayılar bir, iki, dört, on dört, on yedi, yirmi yedi, yirmi dört, otuz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk altı, kırk yedi, elliler grubundan top görünmüyor. altmış iki, altmış üç, altmış altı, yetmiş üç, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen. Önce gruplar hakkında biraz e, bahsedeyim. Ara ara e, Sürpriz topları da söyleyeceğim size. Tablo e, üç L K sıfır sıfır üç. Burada üç, dört, beş ve yedi topları birler basamağından. Onlar basamağı ve elliler basamağından birer top seçmişim. on iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi üç, yirmi altı tekrar topu. otuz tekrar topu, otuz dört, otuz beş, kırk iki, kırk altı, elli, altmış iki, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç ve e, yetmiş yedidir arkadaşlar. Dördüncü tablomuzdaki e, sayılarımız ise e, burada bir, altı, yedi, on üç, on dört, e, yirmi iki, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz bir, otuz dört, otuz altı, otuz dokuz, kırk üç, kırk, kırk dört, elli, elli iki, elli beş, altmış dört, yetmiş iki, yetmiş dört. Bu tablo gruplarından kendi çıkardığınız sayılara yakın varsa direkt o tabloya odaklanmanızı tavsiye ederim. Son iki tabloma geldim. Son iki tablomda beşinci tablomuzdaki sayılarımız üç, altı, dokuz, on yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk dört, elli üç, elli sekiz, altmış, altmış altı, altmış yedi, yetmiş üç, yetmiş dokuz ve seksen topumuz var tablo beşte. Tablo altıya dışarıdan baktığımız zaman yirmiler grubundan top olmadığını görüyoruz. yirmiler grubundan topumuz tablo altıda yoktur. Ee, tablo altıdaki sayılarımız da bir, dört, altı, on iki, on üç, on altı, on yedi, otuz altı, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk yedi, elli üç, elli beş, altmış iki, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekizdir. Dediğim gibi tablo yöntemim yirmi topa dayanıyor. Riski sevenler bir tablo, beğendiği bir tabloyu seçip topları kullanabilir. Klasik tablo dediğim gibi e, şansını güvenenler oradan seçip e, şimdiye kadar dokuz ve e, sekiz çok bulan oldu. E, tüm yıllar analizi. Bunu zaten ben video paylaşmadığım haftalarda özellikle takip etmenizi hep söylüyorum. E, buradan top seçimi e, denk gelirse çok kişi para kazanma ihtimali yok yüksek. Çünkü bu e, biz iki ayda birle bu sistemi oluştururken bu videolara başlamıştık Eylül ayında. Ama bu iki ayda bir, e, iki haftada bir kadar e, aşağı çektiğimiz gördü arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki toplarım sabit. Burada ufak tefek bazen e, mesela yetmiş yerine değişebiliyor. Yani şu yetmiş grubu çok yakın gidiyor birbirine. O yüzden ara ara son haline bakın. Bir, genelde yüzde doksan dokuzu durur. yüzde bir gibi bir, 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 bir beş arasında bir top değiştiririz. Tüm yıllar analizimizdeki toplarımız üç, dört, beş, yedidir. Bakın arkadaşlar bu yedi özellikle iki bin yirmide sürpriz olarak devam edecek. Bunun geldiği haftayı bulduğumuzda e, dokuzlar sekizler havada uçacağına inanıyorum. Anlatacağım ilerleyen sayfalarda, slaytlarda. E, tüm yıllar analizindeki topları sayayım. üç, dört, beş, yedi. Artık bunu herkes kaydettiğini düşünüyorum. Ama nasıl kullanacağınızı anlatacağım e, ilerleyen videolarda. Bunda özel kupon yapacağım. Bu özel kuponları dağıtacağım demiştim ama e, bazı arkadaşlar kazanan paramızı <laughs> göndermediği için bekliyoruz. Yani güzel bir meblağ kazandığım dakikada bununla ilgili kuponları dağıtacağım. Bundan emin olun. yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk altı, elli, elli bir, elli altı, elli dokuz, altmış bir, altmış iki, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş yedi, yetmiş dokuz ve yetmiş altı. Bununla ilgili e, haftaya bir detaylı bir görsel atacağım size. Onu da takip edin. Önemli olacağını düşünüyorum. Tüm yıllar analizden sonra ne var elimizde bakalım. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi e, top gruplama ile ilgili e, bir hazırlık yaptım. Bu hazırlıkta mesela neler var? Onun üzerine e, sizlerle konuşmak istiyorum. Bu gruplama üzerindeki rakam e, geldiği adeti belirtiyor. Yani bir tablo göstereceğim birazdan. En üstte bir rakam var dokuz, sekiz, yedi, altı diye. O neyi gösteriyormuş? Geldiği adeti, yani kaç defa geldiğini gösteriyor iki bin yirmi. Hangi sayının en çok geldiği ve hangi aralıktan kaç top geldiğini belirtiyor tablo. E, bu bunda seçeceğimiz topları size söyleyeceğim. Mesela buradan şu kadar top seçin diye. Bu tablo üzerinde biraz durmak istiyorum. Peki sonra tekrar geriye dönüp bazı kafamdaki sayılar var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Örnek veriyorum, bakın bir Ocak iki bin yirmiden on üç Nisan iki bin yirmiye kadar geçen sürede ki e, topları çıkardığımız zaman iki bin yirmi yılında yedi topunun, e, demin de bahsettim. yedi topunun açık ara önde gittiğini e, düşünüyoruz. Mesela bir Ocak'ta kaç çekiliş olsun? dört. Mesela kabataslak Şubat'ta dört olsun. sekiz, e, Mart'ta dört olsun. on iki, Nisan'da ilk iki haftasında iki gelse on iki, on dört çekiliş yapıyor. on dört çekilişin yarısında yedi gelmiş. Bu güzel bir şey ama bu yedinin gelme e, sini yakalamamız lazım. Bu yedinin geleceği haftayı da dediğim gibi benim yıllık analizimi takip ederseniz üç aşağı beş yukarı yedinin geleceği haftayı çok net olmasa da bir aşağı bir yukarı ile yakalayabilirsiniz. Bakın bu tarihte yapılan gruplandırmayı e, size göstereceğim. Burada mesela dokuz, sekiz, yedi, altı, beş demin söylediğim gibi dokuz, yedinin dokuz sefer geldiğini, sekiz sefer gelen bir topun hiç olmadığını, yedi sefer gelen toplar arasında da e, yirmi altı, otuz bir, kırk beş, altmış, altmış sekiz, seksen grubunun olduğunu, bunun üzerine bazı boyaları yapmamın nedeni bir yan tabloya geçtiğimde göreceksiniz. Misal e, altı kere gelen üç, beş, on beş, kırk dokuz, elli beş, elli dokuz, yetmiş üç, altışar defa gelmiş. Bunun dışında beşli grubumdan dört, sekiz, on dokuz, yirmi bir, otuz üç, otuz yedi, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli üç, yetmiş beş. Yani gördüğünüz gibi beş sefer gelen toplarım burada. dört sefer gelen toplarım da bir, on, on bir, on iki, on dört, yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz sekiz, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk yedi, elli bir, elli iki, elli altı, elli yedi, altmış iki, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı ve yetmiş sekizdir. Şimdi burada oynama mantığı nedir? Bakın ben bu hafta için e, Şöyle bir oynama taktiği geliştirmiştim. Örnek veriyorum yediyi tek geçmiştim. Ee, bu yedi bizim birinci topumuz. Geriye kalan dokuz topumuz var arkadaşlar. dokuz toplardan e, yediler grubundan da bir top seçmiştim. Mesela şöyle yedi yirmi altı, yedi otuz bir, yedi kırk beş, yedi altmış, yedi altmış sekiz, yedi seksen. İki topun garanti olduğunu, yedi gelirse iki topun garanti olduğunu düşünüyordum. Ee, üçüncü toplarda da üç, beş, on beş, kırk dokuz, elli beş, elli dokuz, yetmiş üç grubundan altı toptan bir top seçmiştim. Bunu da şu şekilde yapmıştım. yirmi altı demiştim. Dediğim gibi beş lira, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Yani bu ne demek? beş tane yirmi altı, beş tane otuz bir, beş tane kırk beş yaptığım zaman bunu da hiç düzeni bozmadan üç, beş, on beş, kırk dokuz, elli beş, elli dokuz, yetmiş üç şeklinde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Yani şu sayıyı devirli bir şekilde otuza kadar devam ettirdim. E, bu grupta yani dediğim gibi gelme ihtimali daha da çok azdı. otuz liralık oynadığım bir grupta bu mantıkla oynadım. Yani ne oldu? Bir top buradan seçtim. Bir top buradan seçtim. Bir top buradan seçtim. Ne oldu? Toplamda e, bir, iki, üç. üç top seçtim. Geriye kaldı bana e, yedi top. yedi topun arkadaşlar iki, iki ihtimalle oynayabilirsiniz. iki top buradan, üç top bur-, iki top buradan, beş top buradan veya üç top buradan, dört top buradan şeklinde oynayabilirsiniz diye kurguladım bu hafta için. Ama beşler grubu bu hafta biraz şaşırttı beni. dörtler grubundan çok geldi. Yani buradaki oynama mantığı misal yirmi Nisan'da gelen toplara bakarsanız turuncuya boyadım. yirmi altı, kırk beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş top gelmiş. E, geriye zaten yedi top kaldı. yedi topta ben gereksizler olarak görüyorum. Atıyorum onları. Buradaki mantığı yirmi Nisan'da aynen tekrar deneyeceğiz. Hep beraber. Bakın bu gelenleri e, ne yaptı? yirmi altı geldiği için sekiz grubuna kaydırdım. yirmi Nisan'da e, yeniden şekillendirdim. yirmi Nisan yirmi yaptım. iki bin yirmi görsel bir değişiklik olsun dedim. E, ne yirmi altı ve kırk beşi sekiz grubuna kaydırdım. E, yedi grubuna on altı grubundan gelen on beş, kırk dokuz, elli beş, kırk dokuz toplanı elli dokuz toplanı kaydırdım. E, bu şekilde şekillendirdiğim zaman son gelenler aşağıda dursun ve geriye kalan grupları ayrı görelim diye iki farklı renk yaptım. En son gelenler ve iki ayrı. Burada tekrar bir top oynamak isteyen arkadaşlar için ben e, bu bir grup böyle oynamasını tavsiye ederim. yediyi banko geçin. Bu sene e, örnek veriyorum bir beş liraya yediye ayırın ben derim yani. Bir beş liraya yediye ayırın. sekizlerden bir top seçin. E, yedilerden bir top seçin. altılardan bir top seçin. Ne oldu? bir, iki, üç, dört. dört topumuz gitti. Geriye altı top kaldı. beşlerden bu hafta ben üç top oynamanızı istiyorum. Yani üç top buradan oynayın arkadaşlar.
Yani üç top burada oynarsanız, e, dört top buradan oynarsanız riski azaltmak için ben tavsiyemi söyleyeceğim. Şöyle yapalım. E, üç top buradan oynayın. üç top buradan oynayın. Ne yaptı? altı top. altı top. Bir top buradan oynayın. yedi top. altılardan bir top oynarsanız yedi top yapar. yedilerden bir top oynarsanız sekiz top yapar. Şu yirmi altı grubunu birleştirip şu üçlüden bir, bir top yaparsanız dokuz, bir topu da burada oynarsanız on yapar. Bu şekilde bir gruplandırma yapabilirsiniz. Hani dediğim gibi top seçme şeyiniz, hani şuradan bir top gelse, buradan bir top gelse iki, bir top buradan gelse üç, bir top buradan gelse dört. Şimdi burası biraz daha riskli gibi görünüyor. Ben derim gibi yedi e, birkaç hafta takip edin. yedi özellikle e, takibinizi alın diye söylüyorum. E, kendini gösterecek. yediyi beş lirada banko geçin. E, banko geçin. Şu renkle boyadığımı bir top seçin. yedilerden bir top seçin. Ne oldu? bir, iki, üç. Buradan bir top seçin. dört. üç top buradan seçin. yedi. üç top da buradan seçin. on. Arkadaşlar o şekilde oynamanızı tavsiye ederim. E, bu benim size fikrim. Dediğim gibi. Bu arada kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Yeni abonelerim olmasını temennisiyle. E, çünkü izleyenlerimin yüzde yirmi beşi abone olanlar, yüzde yetmiş beşi abone olmayanlar olarak görüyorum. E, bazı arkadaşlar salgından <laughs> dolayı video paylaşmadığım için kızıp e, abonelikten çıkmış. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. E, kuponlarla ilgili e, yarın akşam ayrıca bir video paylaşmamı isterseniz, yani e, bu videoyu inceledik. Kendi kuponlarımızı, sayılarımızla karşılaştırdık. Ama dediğim gibi kupon isteyen arkadaşlar kuponları e, buradan vereceğim. Eğer e, izleyen arkadaşlar bin tane yorum ve bin tane beğeni gelirse, bin yorum bin beğeni gelirse yarın bu saatlerde e, kuponu da paylaşmış olurum. Belki bu saatte de kalmaz. bin yorum ve bin beğeni e, erken gelirse dediğim gibi e, bu saatte de kalmayabilir. Kuponları da buradan paylaşacağım. E, bu arada herkese e, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bol kısmetli, bereketli kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. E, bin yorum, bin beğeni gelirse tekrar video paylaşacağım. Yoksa pazartesi akşam görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.